Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce güzel bir şey söylemek istiyorum sizlere. Cellat bana video çekmeden önce dev bir çekiliş yapacağını söyledi arkadaşlar. Bunları bir anda vermeyecek. Teker teker verecek arkadaşlar. Belli bir aboneye geldiğinde 2 Nisan'da mı ne, tam tarihini hatırlamıyorum ama şu iPad mini 5 bir kişiye verecek veya 8. nesil veya 7. nesil tam olarak bilmiyorum. Açıklamaya, yorumlara kanalının linkini bırakıyorum arkadaşlar. Hadi güzel mi güzel videoya geçelim. Oy ne oldu oğlum orada? Hile değilim beyler, hile değilim. Lan geri gittim, dışarı çıktım, lobiye döndüm de geldim lan. Adam şu an küfür ediyor. Size selamlar sevgiler dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün iPad vs telefon yapıyoruz ve Cellat'la vs atıyoruz arkadaşlar. Aa, bombama düştü, çok güzel. Cellat'la ne zaman 1v1 atsak çok çekişmeli geçiyor arkadaşlar.
Cover me!
Ses aldım. Önüme çıkacak.
Enemy down!
Hop 2 oldu. Bu arada arkadaşlar iPad'in ambarda büyük bir etkisi vardır, faydası vardır.
Reloading!
Bakalım telefon mu kazanacak, iPad mi? Göreceğiz.
Kill!
Bence Miko bir vuruştu. Çok güzel bir vuruştu.
Cover me!
Hop 4-1.
Enemy down!
Plakayı yazdık. 41 abi, ben Kocaeli'liyim. Bu arada arkadaşlar Cellat'la vs iPad vs telefonlar gelmesi istiyorsanız tabii ki videoyu güzel bir like bekliyorum.
Reloading!
Oradan çıkmadı.
Cover me!
Aa, yere yattı. Bir dakika kardeşim, geldim benim.
Killing spree for the blue team!
Hop. Bu kadar basit. Güzel. 5 leşimiz olmuş.
No mercy!
Yoksa iPad çöp müydü arkadaşlar?
Reloading!
Veya cellat mı kullanamıyor? Geldim. Herkes bir iPad ister bence ya.
Cover me!
iPad kullanması zevklidir. Ama aa, öldürdü. Duvar yedim. Niye böyle oldu bilmiyorum ama telefonun da ayrı bir zevki vardır arkadaşlar. Mesela cellat bana şey der hep. Keşke iPad'e geçmeseydim. Alamadım bu arada. Onun 8 Plus'ı var arkadaşlar. Bu aralar 8 Plus da oynuyor.
Dead! Reloading!
Ses kasmak çok önemli.
Nice shot!
Güzel. Güzel. Yat aşağı. Büyük ihtimal telefona alıştığı için, iPhone 8 Plus'a alıştığı için şu an bizi iPad'le biraz zor vuruyor ama alışır. Cellat bu. Bizim maçlarımız hep çekişmeli geçer. Oradan çıkmadı.
Nereden çıkacak acaba?
Cover me! No mercy!
Hop aldım, çok iyi.
For me!
Ya abi iPad bu. Ben niye burada duruyorum ki? Her tarafı geniş görüyor yani, değil mi? Orada yani alma olasılığı az. Ses kasmıyor mu lan? Öldüm yine. Bu terslikte bir işlik var. 9-9 oldu. Demiştim size cellat sonradan açılır.
Killed!
Öl be.
Reloading!
Çok güzel. HS7.
Clear! Cover me!
HS7'in böyle ortalıkta durun, o çıksa zaten canı azdır arkadaşlar. Size sıkmaya çalışacak.
Reloading!
Sabırsız insanlar ya. PUBG Mobile oynayanlar hep sabırsızdır. Uf. Zar zor. Gel bakayım, çık bakayım karşıma.
Reloading!
Vur, ama çok vurdu orada. Ya iPad ya. iPad farkı abi. Her şeyin bir avantajı bir de dezavantajı var.
Killed! Cover me!
İşte bu çok iyiydi arkadaşlar. Bu çok iyiydi. Yorumlarınıza yazın. iPad mi telefon mu? Telefon çok güzel olursa ben telefon derim açıkçası. Ama kötü telefonlarda oynanmıyor. Ha, ben de değişik değişik işler yapıyorum bu arada. Güzel bir like bekliyorum.
Clear!
<laughs> Şu an sövüyor.
Reloading!
<laughs> Şu an sövüyor.
Cover me!
Kardeşim bir daha yapsak mı şuna bir güzel bir hareket? Yok.
Reloading!
Bence büyük ihtimal canlarımız aynı. Abi ya. Beleşe verdik ama olsun. Ben iPad kullanmayı isterim. Bir ay sonra da Allah nasip ederse almayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak diyecektim. Abi cellat kanatlandı uçuyor bu arada. Adama kanat takmışlar. Baksanıza.
Cover me!
Dünya boş, cellat uçuyor.
Cellat al sana bomba yapayım mı şimdi? Canımı yok etti ya. İkidir duvar yiyorum arkadaşlar.
Kill!
Bir zahmet öl. Bir zahmet öl kardeşim benim.
Reloading!
15-15. Dediğim gibi arkadaşlar cellat açıldı. Çok çekişmeli geçmeye başladı bu maç. Dellendim. Biraz da odaklanmam lazım.
Cover me!
Aa, duvar yiyorum ya.
No mercy!
Oy ne oldu oğlum orada? Hile değilim beyler, hile değilim.
Reloading!
Lan geri gittim, dışarı çıktım, lobiye döndüm de geldim lan. Adam şu an küfür ediyor bana.
The red team doesn't have a lot of time left.
Tövbe.
Cover me!
Cidden bak lobiye döndüm bir an sandım. Öldük. 17-16. Bu işler hiç belli olmaz. Son anda bir atak yapar. Canımız yanabilir. <laughs>
Reloading! No mercy! Cover me!
Aa, 18 oldu. Çevirmesi imkansız diyecektim zaten. O maç bitti. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel bir like gelsin. Bir daha gelecek. Kendinize iyi bakın.